Merhaba arkadaşlar. Çözeltiler soru çözümüne devam ediyoruz. Ee, <clears throat> şimdi gene klasik bir soru tarzı. Ee, endotermik bir çözeltinin grafiğini vermiş. dört yüz gram suyla dört yüz gram suyla yirmi santigrat derecede hazırlanan dibinde katısı olmayan doygun bir çözelti diyorsa bana, ben hemen ne yapacağım? Şu dört yüz gram su, tamam, dört yüz gram su var elimde. Şu elimdekini bir bulayım değil mi? Elimde ne var? Bu tarz sorularda hep buna bak. Elinde ne var? Şimdi dört yüz gram su var ve yirmi santigrat derecede dört yüz gram su ne kadar çözelmiş? Hemen onu bulalım. yirmi santigrat derecede yüz gram su, yirmi santigrat derecede yüz gram su ne kadar çözüyormuş arkadaşım? yirmi beş gram katı çözüyormuş değil mi? Ee, elimde ne kadar var benim? dört yüz gram su var. O ne kadar çözecek o zaman? yüz gram katı çözecek değil mi? O zaman elimde bir de ne var? yüz gram katı var. Bana diyor ki sıcaklığı kırk santigrat dereceye çıkarttım. Hemen çıkartalım. kırk santigrat dereceye çıkarttığımda tekrar doygun hale gelmesi için kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Veya kaç gram katı eklenmelidir? Yani demek ki ee, burada bir doymamışlık söz konusu olacak. Ama bakalım, sayısal veri istiyor benden. kırk santigrat dereceye geldim. Referansımı aldım. yüz gram suda ne kadar çözüyormuş abi? yüz gram su. yüz gram su ne kadar çözebiliyormuş kırk santigrat derecede? elli gram katı çözebiliyormuş. Ben elimdeki ne kadar benim? dört yüz gram su var. dört yüz gram su ne kadar çözecek o zaman? iki yüz gram katı çözebilecek kıvama geliyor. O zaman ne kadar katı ilave edilmeli? Katı ilavesinin cevabını verelim. Elimde yüz gram katı vardı ama ben dört yüz gram suyla sıcaklığımı arttırdığımda iki yüz gram katı çözebilecek kapasiteye geliyorum. O zaman ne yapıyorum? yüz gram katı ilave edebilirim. Peki su buharlaştırma miktarını bulalım bakalım. Su buharlaşmasını nasıl bulacağım? Hemen gene kırk santigrat dereceye geleceğim. Bu sefer su miktarına gideceğim değil mi? Ee, kırk santigrat derecede elli gram katıyı elli gram katıyı ne kadar su çözüyormuş abi? yüz gram su çözüyormuş değil mi? E benim elimde ne kadar katı var? yüz gram katı var. yüz gramlık katıyı ne kadar su çözermiş? iki ile çarptığım zaman iki yüz gram su çözermiş. Öyle değil mi? E benim elimdeki su miktarı ne? dört yüz gram su var. E bana iki yüz gram su gayet yeterli oluyormuş elimdekiyle doymuş halde kalması için. O zaman ne kadar su buharlaştıracağım? iki yüz gram e, suyun da buharlaşmasını sağlayacağım. Yani bu ikisini ayrı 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 yaparsam her türlü e, dört yüz gramlık suyu yirmi santigrat dereceden kırk santigrat dereceye çıkardığımda dibinde katısı olmayan doygun çözeltim gene doygun olarak kalmaya devam edecek. Tamam mı?
Tamam dediğinizi duyar gibiyiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim yine. Ee, K tuzunun kırk gram alkol ile yetmiş santigrat derecede hazırlanan doygun çözeltisi veriliyormuş. yetmiş santigrat derecede kırk gram alkol ile. Ben hemen yetmiş santigrat dereceye bir geleyim. seksen gram alkolde. Şimdi daha soruyu okumadım ama bunları bir bulayım. Elimde neler var? seksen gram alkolde ne kadar e, çözünme yapabiliyorum ben? yirmi dört gram. yirmi dört gram çözebiliyorum değil mi? Ama bende ne kadar alkol var? kırk gram alkol. Ne kadar çözecek o zaman? on iki gram katı çözebilecek. Öyle değil mi? on iki gramlık katıyı çözecek. Elimdeki olay bu. Elimde kırk gram alkol ve on iki gram değil mi? Çünkü ne demiş? kırk gram alkol yetmiş santigrat derecedeki doygun çözelti veriliyor, tamam mı? Şimdi ben bunu kırk santigrat dereceye düşürdüğümde kırk santigrat dereceye düşürdüğümde hemen referansıma geleyim. seksen gram alkol seksen gram alkol ne kadar çözebiliyor? on gram tuzu çözebiliyor. E bende ne kadar alkol vardı? kırk gram. Bak hep elimdekiyle gidiyorum. kırk gram alkol ne kadar çözecek? beş gram tuz çözebilecek. Yani kapasitem artık beş gram çözebilecek kıvama gelecek. E ben ne kadar çözmüştüm? on iki gram çözebilmiştim. E kapasitem beş gram tuza düşünce ne olacak otomatikman? on iki eksi beşten yedi gram tuz çökecek. Öyle değil mi? yedi gram K tuzu çöker. Doğrudur. Çözeltinin kütlesi altmış iki gramdır. Bakıyorum elli on iki daha. Hayır. Çözeltim elli iki gram değil mi? En başta. Tabi burada baş, başta demesi lazım. altmış iki gramdır demiş. Yanlış. Çözünen K tuzu yirmi dört gramdır demiş. Hayır. on iki gramdır. Ben zaten bunları buldum. Cevap beni yalnız bire götürdü. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Ne oluyor? Ee, İzmir'den Sinop Dranaz Dağı'na çıkarttığım bir kap var. Ee, gaz var değil mi? Amonyak gazının çözünürlüğünden bahsediyor. Gazların çözünürlüğü. Hemen şu bilgiyi çağırıyorum değil mi? Gazların çözünürlüğü, gaz çözünürlüğü basınç arttıkça artar. Bu bilgiyi hemen alıyorum. Tamam mı? E ben yukarılara çıktıkça da basınç ne olacak? Bu tarafa doğru çıktıkça basıncım ne olacak? Azalacak, öyle değil mi? Atmosfere yaklaştıkça dış basınç azalır. O zaman bak yorumları yapıyorum şu anda. Ha, şekle göre yorum yapıyorum. Birazdan daha soruyu okumadım. Birazdan okuyacağım. E, yukarı doğru çıkıyorsam o zaman buradaki basınç değil mi? Şuna ben e, P X, buna da P Y dersem P X değil mi? P Y'den daha küçük, daha yukarıda olduğu için. O zaman buradaki çözüm çözünürlük daha fazla. Öyle değil mi? Basınç daha fazla olduğu için. E, bilgiler elimde. Sorsun bakalım. Doygun çözelti N H üç gazı bulunmaktadır. Kap İzmir'den Sinop Dağı'na çıkartılıyormuş. Hangileri doğru olur diyor. Çözeltinin derişimi artar. Hayır, artmaz. Basınç azalmış abi. Basınç azaldığı için çözeltinin derişimi azalır olacak.
Birim hacimde çözünen N H üç azalır. Birim hacimde çözünen N H üç azalıyor mu? Evet, çözünürlüğü azalıyor çünkü, değil mi? Birim hacimde artık daha az çözünüyor anlamına geliyor. Doğru. Çözünürlüğü değişmez. Okumadım varsayıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yani şekil şukul verir. Yeni nesiller bize böyle e, şekli şukulu kakalamaya çalışır ama biz bunları yemeyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Temel aynı. Merak etmeyin. Öyle hiçbir şey değiştiremez. Tamam mı? Hiçbir şey değiştiremez. Korkma, çalışmaya devam et. Mantığı anlamaya çalış, tamam mı? Gerçekten önündeki engelin ne kadar kolay olduğunu anlayacaksın. Sadece biraz daha sistemli çalışmayı gerektiren bir sıkıcı durum. Devam edelim. üç yüz mililitre su ile yirmi santigrat derecede doygun çözelti hazırlanıyor. Sıcaklık elli santigrat dereceli dereceye çıkartıldığında en az kaç gram daha Y ilave edilmeli ki doygun çözelti olsun? Şimdi üç yüz mililitre su yirmi santigrat derecede. Şuraya yazayım. yirmi santigrat derecede. Ee, yüz mililitre su, tamam mı? yüz mililitre su ne kadar çözüyor? yüz mililitre su yirmi santigrat derecede on gram katı çözüyor, değil mi? on gram çözebiliyor. üç yüz mililitre su ne kadar çözecek? Elimdekini bir bulayım hemen, tamam mı? üç yüz mililitre su ne kadar çözecek? otuz gram katı. Elimde ne var? üç yüz mililitre su var ve otuz gram katı var, tamam mı? Çözü-, çözünürlüğüm de endotermik. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğüm artacak. Sonra ben bunu elli santigrat dereceye çıkartıyorum. elli santigrat dereceye çıkarttım. elli santigrat dereceye çıkarttığımda referansım ne? yüz mililitre su ne kadar çözebiliyor? kırk gram katı çözebiliyor, tamam mı? Elimde ne kadar su var? üç yüz mililitre su var. Bu ne kadar çözecek arkadaşım? yüz yirmi gram katı çözecek. Şimdi bakıyorum. Kaç gram daha Y ilave edilmeli ki çözelti doygun olsun? Şimdi benim üç yüz mililitre suyum otuz gram katı çözerken sıcaklığı öyle bir arttırmışım ki üç yüz mililitre suyum artık yüz yirmi gram katı çözebiliyor. Yani benim daha ne kadar ihtiyacım var doygun hale getirmem için? Elimde otuz gram var şu anda. Doymadı baba. O zaman ne yapıyorum? Artı doksan gram katıya daha ihtiyacım var, değil mi? yüz yirmi eksi otuzdan. Tamam mı? Bu kadar basit arkadaşım. Ne diyor? Ee, gene benzer bir soru fakat en az kaç gram su ilave edilmelidir diyor. Su ilave. Bu sudan götürmeyi istiyor arkadaşım. Fark eder mi? Fark etmez. Kralı gelsin. Şuralara dikkat edelim. Bazen elli verir, yetmiş beş verir, değişik sayılar verir. Sen hep yüze göre alışırsın. Patlamayalım. kırk beş santigrat derece yedi yüz seksen gram doygun çözelti. Hemen ne yapıyordum? Evet, elimdekileri bir bulayım, değil mi? Elimdekileri bir bileyim. kırk beş santigrat derecede ee, yüz artı yüz elli altı değil mi? yüz elli altı oluyor. yüz elli altı gram çözeltinin ne kadarı su? Sudan gidelim diye e, size hep tavsiye ediyorum. yüz gramı suymuş değil mi? Çözelti bak. Çözücü artı çözünen. yedi yüz seksen gram çözeltinin ne kadarı sudur? Hemen şuraya da yedi yüz seksenin şöyle e, katı ve su miktarlarını yazayım. Tamam mı? E, yüz elli altının kaç katı oluyor? Bu nerede? beş katı değil mi? beş yüz gram su oluyor. Tamam mı? beş yüz gram su varmış. Elimde beş yüz gram su var. E, o zaman ne oluyor? iki yüz seksen gram da katı kalıyor değil mi elimde? Elimdekileri buldum. yirmi beş santigrat dereceye düşürüyorum. yirmi beş santigrat derecede kapasitem değişiyor tabii. yirmi beş santigrat derecede yüz gram su ne kadar çözebiliyormuş? yirmi gram katı çözebiliyormuş. Soru köküne geliyorum. yirmi beş santigrat dibe, dipte çökme olmaması için en az kaç gram su ilave etmem lazım? Şimdi demek ki diyor ki elimdeki katı miktarını değiştirmeyeceğim. Katı miktarım kalacak. Ona göre su e, ilave edeceğim ya da buharlaştıracağım ki çözeltim doygun olsun. O zaman şuraya yazıyorum hemen. iki yüz seksen gram katı için ne kadar suya ihtiyacım var diyorum. E, buradan da iki yüz seksen çarpı yüz bölü yirmiden ikiye böl, şunu ikiye böl yüz kırk, ne oluyor? bin dört yüz gramlık suya ihtiyacım varmış. Tamam mı? Sıcaklığı düşürdüğümde çözünürlük azalıyor. Katı miktarımı değiştirmeden su miktarı ile işi fitlemeye çalışıyorum. O zaman ne oluyor? bin dört yüz gramlık su benim için yeterli oluyormuş. Bak ama ne diyor? Kaç gram su ilave edilmeli? Şıklara bin dört yüzü koyar. Atlama. bin dört yüz gram su son ihtiyacım olan değer. Şimdi başlangıçta zaten elimde vardı? beş yüz gram su vardı. O zaman ne yapıyorum? bin dört yüz eksi beş yüzden dokuz yüz gram su ilave ettim mi bu durum benim için finito. Tamam mı arkadaşım? Evet. Ee, P P M sorusu gelmiş. N A C L çözeltisinin kütlesi üç yüz gram. Ee, çözelti kütlesini kilogram. Tamam, gram kilogram vermiş. O zaman ben ne yapacağım? Ee, ikisini de aynı birime çevireceğim. Çözelti kütlesini kilogram olarak istediği için ben şunu bir kilograma çevireyim. Ee, P P M iki P P M eşittir. Çözünen kütlesi ki zaten çözeltideki kütlesini soruyor. Çözünen kütlesini soruyor. X bölü kilogram cinsinden istediği için şunu da kilograma çevireyim. Ee, bin gram bir kilogramsa üç yüz gram kaç kilogram yapar arkadaşım? üç yüz bölü binden çat çat sıfır virgül üç kilogram yaptı. sıfır virgül üç kilogram çarpı P P M dediği için on üzeri altı. Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlem bak. Tamam mı? Çözelti N A C L suda çözeltinin kütlesi üç yüz grammış. Kilogram yaptım. Buradan ne çıktı arkadaşım? E bu üç çarpı on üzeri eksi birde on üzeri e, ne yaptı? on üzeri altıyı on üzeri yedi yaptı. altı çarpı on üzeri eksi yedi kilogrammış demek ki benim çözeltideki N A C L katım. Tamam mı? Böyle de bir soru gelir mi karşına bilmiyorum ama genel kültür olur. Ee, yani savaştasın değil mi? Her şey mübah. Her şeyi öğrenmek lazım. Bütün koşulları bilmek lazım.
Evet, e, gene klasik bir soru, koligatif özellik donma noktası alçalması sorusu arkadaşlar. Şimdi buradaki e, donma noktası alçalması değişim miktarları, tamam mı? Şimdi burada suyun ben e, su olduğu için zaten yazdığı için ben suyun donma noktasını normal koşullarda sıfır santigrat derece olduğunu bir kenara yazayım, tamam mı? Bileceğim. Çünkü bu alçalmalar bana en son donma noktasını gösterecek zaten. Bunlardan herhangi bir tanesini seçip, çünkü bana ne diyor? iki litre suda iki mol sodyum nitrat çözündüğünde oluşan çözelti kaç santigrat derecede donmaya başlar diyor. Donma noktasını soruyor. Burada sodyum nitratı vermediği için ben buradan bir referans alacağım. Hangisini referans alırsam alayım doğru sonuca çıkacağım, tamam mı? E ben bunu alayım. Hadi N A C L klasik bir örnek. X Y üçün iyonik çözünmesini şöyle demiş. E, niye vermiş? Çünkü X Y üç T'sine dört diyebilmemiz için. Şimdi N A C L için şuraya şöyle N A C L için bana referans sorularında işte donma noktası alçalması sabitini falan kullanmayın demiştim. Çarpı T I S, tamam mı? Buna gerek yok. Molarite ya da molalite. E, molaritesi kaç? Şuradan aldım. İstersen sen buradan al. Fark etmez. Aynı sonuç gelecek. Merak etme. iki molalitesi iki. T'si kaç? N A C L'nin Na artı C L'den, değil mi? Na bir de C L'den T I S buradan ne oluyor? iki tane iyon anlamına geliyor. Yani iki çarpı iki dörde donma noktasını ne kadar düşürmüş? Şu noktadan aldığım için sıfırdan eksi dört omega olmuş, değil mi? Yani şöyle yazayım. Eksi yazmayacağım. dört W düşürmüş, tamam mı? dörde dört düşürmüş. Referansım cepte. Şimdi bakalım sodyum nitrata bakalım. E, donma noktası alçalması sabitini almıyordum. İkisi için de aynı olacağı için. Molarite çarpı T'sine yakalamam lazım. Molaritesi kaç? iki mol bölü iki litreden iki mol bölü iki litreden bir. E, T'si kaç? N A N O üç, Na ve N O üç var. T'si de ne oluyor? iki oluyor. bir çarpı ikiden iki. E şimdi burada hemen şuraya geliyorum. dörde dört V donma noktasını alçalttıysa ikiye kaç alçaltır diyorum. Buradan da iki omega çıktı. Donma noktasını iki omega alçaltır. Adamım sıfır santigrat derecede donuyordu. E, iki de alçalttığın zaman yeni donma noktası ne olacak? Eksi iki V santigrat derece olarak karşıma çıkacak. Sorularda böyle çözülecek kardom. Tamam mı? Anladığını varsayıyorum ve geçiyorum. Şimdi iki mol X Y iyonik e, katısının nin o galiba iyonikinin yazmışız. E, iyonik olmasını vermesinin sebebi şu arkadaşım, diyor ki bunun T'si iki yani, tamam mı? Fazla böyle şey yapmaya gerek yok. O bilgiyi hocam niye veriyor? Çünkü X ve Y'nin ne olduğunu bilmediğim için. Neyse. E sana zaten iyonik ya da moleküler diye sana so- verecek soruda, merak etme. Yani iki bin on dokuzda çıkan soruyu bir kontrol et. Zaten vermiştir, öyle değil mi? dört litrelik sulu çözeltisinin donma noktası eksi D'dir. Şimdi buna gelelim. X Y için E, donma noktası alçalmasını gene kullanmayacağım. Molalite çarpı T I S diyeceğim artık. Molalitesi kaçmış? Ya da molaritesi iki bölü dörtten sıfır virgül beş oluyor değil mi? E, bir bölü iki sıfır virgül beş mol. T I S'i kaç? iki dedik zaten. X, Y için buluyorum. iki çarpı sıfır virgül beş bir. bire donma noktasını ne kadar düşürmüşüm? Normalde su değil mi? Sudan bahsediyor. Su dediği için sıfır santigrat derecede donar. O koşullar tabii. Koşulumuz o koşul. Suyun sıfır santigrat derecede donduğu koşul. E, sıfır ve altında. bire D kadar düşürmüş donma noktasını, tamam mı? Referansımı şöyle kadraj içine alayım. Bana ne soruyor? Şeker vatandaşını soruyor. Şeker. Şimdi şekerin molalite çarpı T I S. Ben biliyorum ki T I S'i bir değil mi? Moleküler bir adam. Molaritesini bulayım. sıfır virgül iki bölü e, sıfır virgül ikiden şöyle. Hatta burada yani ben burada tabii molaritelerini buluyorum. Arkadaşlar fark etmez, tamam mı? Molalite vermese molariteden gitsen de aynı sonuca çıkacaksın. Çünkü bu birbirine referans alarak oran bulduğumuz sorular. sıfır virgül iki bölü iki litre yapar bu. Bu ne oluyor? Bu da bir oluyor değil mi? Şekerin derişimi şöyle sıfır virgül iki mol bölü sıfır virgül iki litreden. E bir çarpı bir ne oluyor? Bu da bir oluyor. Şimdi bire D ise o zaman bire ne olacak? D düşecek. Öyle değil mi? O zaman suyun donma noktası gene eksi D olarak karşıma çıkacak arkadaşım. Tamam mı? Bir şey değişmeyecek yani. Evet. E, ne demiş? beş yüz on gram doygun çözelti yetmiş santigrat derecededir. Evet, beş yüz on gramlık doygun çözelti yetmiş beş santigrat derecededir. Hemen bakalım. E, hemen elimizdekini bir bulalım. yetmiş santigrat derecede elimizde neler varmış? E, yetmiş santigrat derecede yüz yetmiş gramlık çözelti, değil mi? Ne kadarı suymuş? yüz gramı suymuş. Bende ne var? beş yüz on gram çözelti var. beş yüz on gramlık çözeltinin ne kadarı sudur? Ee, kaç kat oluyor? üç kat oluyor değil mi? O zaman ne oldu? üç yüz gram su var elimde yani. üç yüz gram su var elimde. O zaman hemen şuraya yazayım. beş yüz on gramlık çözeltimin, e, üç yüz gramı su, iki yüz on gramı da katıymış, tamam mı? Ben bunun sıcaklığını kırk beş santigrat dereceye düşürmüşüm. kırk beş santigrat dereceye düşürdüğümde neler yaşanacak? Tabii ki de çözünürlüğüm azalacak. yüz gram su, yüz gram su ne kadar çözüyor kırk beşte? otuz altı gram katı çözüyor değil mi? yüz gram su otuz altı gram katı çözüyor. Benim elimde ne kadar su var? üç yüz gram su var. Bu ne kadar katı çözecek arkadaşım? üç katı, yani yüz sekiz gram katı çözecek. Öyle değil mi? yüz sekiz gramlık bir katı çözecek. Ee, yani benim artık kapasitem üç yüz gram su iki yüz on gram katı çözerken, e, üç yüz gram su kırk beş santigrat dereceye düşürdüğümde yüz sekiz gramlık bir katı çözüyor. Dibe ne kadar madde çöker o zaman? iki yüz on eksi yüz sekizden iki, sıfır bir yüz iki gram çöker. Öyle değil mi? Çünkü adamın kapasitesi ne oluyor? Artık yüz sekiz grama düşüyor. Endotermik destekliyor bizi. Sıcaklık azaldıkça çözünürlük azalıyor. Evet, e, yüzdeli öz kütleli bir soru. Ben hemen şunu hatırlayacağım. Yüzde öz kütle gördüm mü? Molarite eşittir D yüz on bölü M A. Tamam mı? Bu formülü hemen hatırlayacağım. Diyor ki H B R çözeltisinin e, yüz mililitresini nötralleştirmek için kaç mililitre e, sıfır virgül iki molarlık kalsiyum hidroksit çözeltisi gerekir? Vay, bizi asit baza götürdü. E, asit baz konusunda da biliyoruz ki kuvvetli asit ve kuvvetli bazı nötralleştirmesinde kuvvetli asit ve kuvvetli baz varsa ben burada nötralleştirme neye bakıyorum? Proton iyonu mol sayısına ve hidroksil iyonu mol sayısına bakıyorum, tamam mı? Bunlara bakıyorum. Ee, şimdi hemen geleyim. H B R'nin bir derişimini bulayım şurada, değil mi? H B R'nin derişimini bir bulayım. Ee, D kaç? sıfır virgül sekiz. E, yüzdesi kaç? on altı nokta iki çarpı on. Bildiğin formülü yazıyorum. E, H B R'nin M A'sı kaçmış? seksen birmiş. Şu virgül şunu götürsün. Buradan iki oldu. E, buradan ne çıktı? on altı bölü ondan bir nokta altı molar olarak karşıma çıktı, tamam mı? bir nokta altı molarmış. E, H B R'yi bir açayım bakayım. Bunun ne kadarı, yani proton derişimini bulayım, tamam mı? Proton artı B R eksi. Aslında burada şu anda çözelti konusu bitti arkadaşlar. Şimdi sizi asit baza götürüyorum. Tabii çözeltiyle iç içe. Konuların iç içe olduğunu da anlatan bir soru olsun. Bu videonun son sorusu bu arada. Ee, sıkıldınız biliyorum. Biraz daha sabır. bir nokta altı, bir nokta altı molarmış proton iyonu derişimi. Tamam mı? E ben bunun molünü bulmam lazım. Öyle değil mi? Bunun molünü bulmam lazım. yüz mililitresini nötralleştirmek için diyor. E bunun yüz mililitresi ne oluyor o zaman? bir nokta altı molar, molarite eşittir N bölü yüz mililitre sıfır virgül bir litre olduğu için elimdeki proton mol sayısı kaç çıkıyor arkadaşım? E, sıfır nokta on altı mol olarak karşıma çıkıyor değil mi? on altı bölü yüzden. E şimdi ne kadar kalsiyum hidroksit gerekir? Açayım bu vatandaşı da. Evet. Ne kadar e, aslında basit bir soru fakat böyle zormuş gibi kendini kamufle etmiş, tamam mı? Böyle açayım bu vatandaşı da. Aslında ben burayla ilgileneceğim. sıfır virgül on altı mol ise ihtiyacım olan, bunu nötralleştirmek için ihtiyacım olan da ne dedim? Mol sayılarına bakacağım. İkisi de kuvvetli olduğu için sıfır virgül on altı mol hidroksildir değil mi? E, ikiye sıfır virgül on altı ise e, bire nedir? Bunu ikiye böldüğüm zaman sıfır nokta sıfır sekiz mol olarak karşıma çıktı kalsiyum hidroksit. Kaç mililitre sıfır nokta iki molarlık kalsiyum hidroksit demiş. E bunu da hemen ben e, derişim formülünden bulayım. sıfır nokta iki molar eşittir sıfır nokta sıfır sekiz bölü V dediğimde buradan karşıma ne çıkıyor arkadaşım? Şu virgül şunu götürsün. E, V eşittir sıfır nokta dört litre olarak karşıma çıkıyor. E bana mililitre olarak sormuş. E bir de ben bunu bin ile çarptığım zaman da dört yüz mililitre kalsiyum hidroksite ihtiyacım varmış diyorum. Aslında olay asit ve bazın ve çözeltilerin bir arada olduğu, değil mi? Harikulade bir soru. Mantık çok basit. Ee, üç dört tane konuyla alakalı olduğu için soru zor klasmanda geçebilir. Ama zor değil arkadaşım. Evet, e, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir çözelti videom daha var. Gene soru çözüm videom. Sabırla onu da seyredersen herhalde bu konuyla alakalı, değil mi? Hiçbir sorunun kalmaz diye düşünüyorum arkadaşım. Kendine dikkat et. Kalemin yaşamın boyu doğru şıkkı işaretlesin.